Neredeyse doğduğumdan beridir dropshipping yapan, e-ticaretle uğraşan birisi olarak söyleyebilirim ki dünyada en gereksiz harcamayı yapan millet biziz. Ciddi manada söylüyorum. Hani kazandığı paraya oranla aldığı şeylerin ütopik olma oranı olsa onun en yüksek çıkacağı ülke biziz. Nedense bizde bir şey pahalıysa kalitelidir algısı var. Özellikle e-ticarette bu çok geçerli bir şey. Ama böyle bir şey yok. Bir şeyin pahalı olması onun kaliteli olduğu anlamına gelmiyor. Ya da nedendir bilmiyorum ama bir şey Türkiye'de üretildiyse insanlar satın almak istemiyor. Bir şey yurt dışında üretildiyse insanlar satın almak istiyor. Halbuki yurt dışında üretilen de Türkiye'de satılan ürün de zaten Çin'den geliyor. İnsanların harcamalarıyla alakalı davranışlar Türkiye'de gerçekten çok garip. O yüzden e-ticaret yapacaksanız ve özellikle pahalı bir şeyler satıyorsanız inanın insanlar satın alacak. Hatta ucuz yaparsanız satın almıyorlar. Böyle bir problem var ülkede. Bir marka kurun, bir e-ticaret sitesi yapın, dropshipping'de ürün gönderin ve sattığınız ürünleri gerçekten bir ucuz bir de çok pahalı koyun. Hangisinin daha iyi sattığına bakın. Demek istediğimi gerçekten e-ticaretle içli dışlı olan insanlar iyi anlayacaktır. Bizim ülkemizde genel olarak böyle bir algı, böyle bir problem var.